Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'la patates böreği yapmaya karar verdik. Furkan her zamanki bana yardıma geldi. Beni bunaltacak daha doğrusu. Şimdi malzemelerimi sayıyorum size. Yarım çay bardağı ılık suyun içerisine bir paket kuru maya koyup erittim. İçeri için, hamur için bir su bardağı süt, bir adet yumurta. Hamurunu açınca arasına süreceğim. Sürmek için yarım paket margarin, bir çay bardağı ayçiçek yağı, tuz. 2 tatlı kaşığı tuz kullanacağım. İçeri içinde 4 adet patates haşladım. 1 adet soğan. Onları kullanacağım. Şimdi ilk önce hamurumun yapımına başlıyorum. Hamurumu bir 15-20 dakika dinlendireceğim. Sonra pazı yapacağım. Bir 15-20 dakika daha dinlendireceğim. Ondan sonra da açmaya başlayacağım. Sen ne yapıyorsun Furkan?
Çalkalıyorum.
Niye çalkalıyorsun?
Şükür neredesin?
Furkan ağzı yüzüne hep yara oldu. Yine ateşlendi. Yine hastalandı. Değil mi? Pardon, unu unutmuşum. Ben unumu eledim böyle bir leğenimin içerisine.
Bak ben de eleyim.
Elleme. Alabildiği kadar da un kullanacağım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Sütümü aldım leğenimin içine, yumurtayı. Furkan da tuzunu koyacakmış. Hadi Furkan 2 tatlı kaşığı da tuz koy içine. Bir tane daha. Çok tuzlu olmasın. Tamam, teşekkür ettim, yeterli. Unumu da aldım içerisine. Şimdi yoğurmaya başlayacağım.
Ben de yoğurmaya da
Sayır, senin ellerin çok batar oğlum. Hadi sen videoyu kapat bakayım Furkan.
Hemen kapatayım.
Orada hamurumuz hazır. Bir 15 dakika kadar dinlendireceğim. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Furkan her zamanki gibi iş başında. Şimdi hamurumu bir 15 dakika dinlendireceğim. Sonra pazı yapacağım. Hamurumun üzerini kapatıp 15 dakika dinlendireceğim. Ben bu arada patateslerimi hazırlayacağım. Furkan da yine yardıma geldi. Soğanlarımı ince ince doğradım. Furkan şimdi tuzunu koy oğlum bakayım.
Tuzunu.
Aha. Çok az anne. Biraz daha al. Koy onun içine. Bir o kadar daha getir. Koy koy koy, hepsini koy. Biraz daha getir. Onun da içine.
Başka?
Şimdi baharatlarımızı koyalım içine.
Ben baharatları da koyayım.
Dur, onları da söyleyeyim, baharatlarımızın ne var içinde. Bekle bakalım.
Karabiber.
Karabiber var. Pul biberimiz var.
Bu ne?
Kırmızı toz biber.
Kırmızı toz biber.
Bir nanemiz de var. Birer tatlı kaşığı hepsinden.
Ha.
Sen çok acı sevmediğin için birer tatlı kaşığı kullanacağım. Hadi koy onları da içerisine.
Aynı şekere benzedi bunlar sanki böyle var.
<laughs> Evet.
Bismillah.
Aferin oğlum. Koy hepsini koy, bir şey olmaz, koyma. Tamam, ben şimdi onları yoğurmaya başlayayım.
Tamam.
Patateslerimi de karıştırdım güzelce. Bu da hazır. Şimdi pazılarımı yapmaya başlayacağım. 15 dakikada pazılarımı dinlendireceğim. Hamur güzelce dinlendi. Şimdi parça parça keselim. Yumurtadan biraz büyük olacak. Şunları şu büyüklükte keselim bakalım. Furkan videoyu kapat bakayım oğlum.
Ha, kapatacağım. Şu iki çizgi.
Pazılarımı yaptım hazır. Şimdi tepsimin üzerine alacağım. Yaklaşık 15-20 dakika kadar bekleteceğim. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Hamurlarımın üzerine kapatacağım. 15-20 dakika kadar dinlensin. Üzerine bir de poşet kapatacağım. Kaysak tutmasın diye. Hamurlarımız güzelce dinlendi. Pofuduk pofuduk olmuşlar Furkan gibi. Furkan da her zamanki baş köşede. O da açacakmış. Bir tane küçük pazı ona vereceğim. Şimdi şu...
Büyükleri olmaz, annem yapacak onları.
Evet. Büyükler sana olmaz. Ben bu arada yağımı erittim. Zaten söylemiştim videoda da. Yarım paket sana yağ.
Alayım.
Bir çay bardağı ayçiçek yağı.
Alayım.
Al bakalım Furkan, küçük pazı senin. Sana biraz un vereceğim. Tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Heh, söyle.
Bunlardan diyordum. Bu.
Onlar çok büyük, onlar olmaz. Onlara ben açacağım. Tamam. Hadi bakalım ikimiz yapımına başlayalım. Sana biraz da un vereyim. Furkan şu anda başladı. Benden önce başladı Furkan. Artık kavga dövüş yapacağız biz bunları, değil mi? Pazımı bu şekilde tahtamın üzerine aldım.
Ben senin aynısını yapacağım.
<laughs> Ne aynısını yapacağım? Şimdi sen her yerini yapacağım var ya. Şu kolunu biraz daha sıyır bak yukarı doğru. Heh, aferin, çok güzel yaptın. Şöyle kocaman bir yufka açtım.
Ben yapamıyorum ya.
Sen küçüksün daha oğlum. Furkan da kendince boğuşuyor bir şeylerle. Ama üstün başın rezil Furkan. Dişlerine ne sıkıyor?
Ben de büyük yapmak istiyorum. Otobüs.
Tamam, sen de otobüs yap, kamyon yap, tren yap. Erittim yağımı da şöyle arasına güzelce sürdüm. Şimdi patateslerimi koyacağım.
Aa,
Patateslerimin birazını bu tarafına, birazını da evet.
Aa, ben ev yaptım. Bak.
Ama yufkamın öbür tarafına koydum.
Bakın, Ev yaptım diye.
Şimdi çok güzel olmuş kızım. Şimdi ben yufkamı ortadan ikiye ayıracağım. O şekilde rulo yapacağım. Çok kalın olmasın diye. Bir bıçak yardımıyla şöyle ortadan ikiye ayırdım. Furkan lütfen. Bak sesin çok çıkıyor. Şu şekilde fırın tepsimin içine aldım. Bütün hamurları bu şekil işte aynı işlemi yapıp tepsime sırayla dizeceğim. Furkan da aynı durumda <laughs> devam ediyor. Arkadaşlar böreğimi açtım, hazır tamamladım. Tepsime hepsine aynı işlemi uygulayıp güzelce dizdim. Şimdi üzerine kalan yağı süreceğim. Ama bu arada ben size bir şey göstereceğim. Bak Furkan'ın son halini görüyorsunuz değil mi? İnanın vallahi kesinlikle abartmıyorum. Furkan'ın kendini son getirdiği hal bu. Bak şöyle görüyorsunuz değil mi?
Kesinlikle ve kesinlikle.
Bir de şu tarafa.
Evet bak bir de yaptığım marifeti görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi kalkacağım, Furkan'ı yıkayacağım.
Böyle vurdum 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 böyle vurdum yaptım yaptım yaptım.
İyi halt ettin. Ondan sonra mutfağı temizleyeceğim. Ama çocuklar evdeyken sakın börek ve çörek yapmaya kalkmayın. Okuldayken yapın. Bakın işte son durum bu. Bak bana dünya kadar iş çıkardı. Hem şimdi kalk bir de, tamam kalk bakmaya bir. Kalk seni görsünler bir.
Tamam tamam ya kalkayım.
Aa, bak görüyorsunuz değil mi? İnanın saçlarına kadar un var ya. Kim seni temizleyecek oğlum?
Sen bir şey söyleyebilir mi?
Tabii doğru sen. Yoruldum ben zaten. Söyle.
Kesin çocuklar evde olurken sakın çörek börek falan yapmayın. Okulda olurken yapmayın. Sakın böyle şeyler yapmayın.
Değil mi? Bak kendi biliyorsun. Bak annelerin son durumu bu. Bak her yer un ve hamur. Sen temizlersin artık Furkan buraları.
Sen.
Tamam sus artık. Şimdi böreğimin üzerine kalan yağımı da gezdireceğim. Kalan yağımı da böreğimin üzerine güzelce gezdirdim. Şimdi önceden ısıttım. 200 derece fırınıma böreğimi süreceğim. İlk önce bir keselim biz bu böreği. Vallahi senin yüzünden kafam karıştı Furkan var ya. Daha da yapıyor çocuk ya. Furkan yapma. Böreğimi de kestim şu şekil. Şimdi kalkıp böreği fırına süreyim. Börek pişinecek de Furkan'ı yıkayacağım. Ondan sonra da mutfağı temizleyeceğim. Değil mi utanmaz Furkan? Fırınım ısındı. Evet. Şimdi de böreğimi süreceğim. Böreği de fırının içerisine sürdüm. Kapağını kapatalım. Bunun pişmesini bekleyelim. Ben bu arada gidip Furkan'ı yıkayayım. Sonra da mutfağımı temizleyeceğim. Arkadaşlar böreğim pişti. Çok güzel görünüyor. Kapağını açalım. Ne durumda? Güzel kızarmış. Oo, buhar oldu kamera. Şimdi kapatayım fırını. Böreğimizi çıkaralım fırından. Böreğimiz pişti. Hazır arkadaşlar. Furkan'ı çağırdım geldi. Furkan'ı temizledik, yıkadık. Mutfağı da temizledik ama da bulaşıklarımız duruyor.
Çalışmaya başladım şimdi.
Evet şimdi çalışmaya başlamış Furkan.
Ya bağırmıyorsun diyeceğim. Duymuyorum ben de seni.
Sen müziği açarsan, bilgisayarda sesini bir açarsan tabii duymazsın.
Açmak zorundayım onu.
Niye?
Neden?
Ben sana soruyorum niye?
Şarkıyı seviyorum.
Tamam. Böreğimiz hazır. Üzerini kapatalım.
Beni çıldıracaktın ya.
Ay affedersin Furkan'cığım. Ne diyorduk Furkan?
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.